O zaman babaannem gelin olarak seni seviyordu.
Çok seviyordu. Ben de onu çok seviyordum. Çok sev, çok iyi.
Çok iyi kadındı.
Melaike. Annem nasıl?
Melek.
Annem de öyleydi. O da gelir oturur.
Babaannem daha melek. Babaannem ağzı var dili yoktu.
Annem de öyleydi.
Evet, aa.
Oturur böyle bir hiç konuşmazlar fazla. Sonra ilk defa kalmaya geldi evlendikten dört beş ay sonra bana. Bir de onların babaanne onların sobaları yoktu banyoda.
Kayınvalide, babaannem.
Bizim odun sobası vardı böyle. Onun altına odun yakardık. Hem su ısınır hem banyo sıcacık. Onların soğuktu, kadın yaşlı tabii. O zaman fazla yaş değil ama yine soğuk diye bana gelirdi yıkanmaya. Gel derdim ben, artık göstermedim. Gelininden Aydın evlenir hani.
Ha, sabunlardın.
Her hafta ha sabunlardım sırf sırtını. Ondan sonra o kendi yıkanır çıkardı hem birkaç gün.
Örerdi saçını, hatırlıyorum.
Tabii yatardı birkaç gün, bir hafta on gün kalırdı.
Örerdi.
Gelirdi şimdi ilk geldi. Tabii ben ne sever ne yemek falan yapıyorum ama bilmiyorum huyunu. Yemeği hiç acıktın mı ben soruyorum. Söylesene be kadın. Bir gün dedim ki ama dedim siz hiçbir şey şey yiyorsun ama söyle ne seversiniz dedim, ona göre pişireyim yapayım dedim. Ay, buzdolabından dedim ne istiyor? Elini sürmüyor buzdolabına.
Ah yavrum.
Çekiniyor ki oğlunun evi lan. Ben öyle deyince bir hoşuna gitti.